Evet. Arkadaşlar çok yazmışsınız. Ürgüp peri bacalarını gez abi. Gez abi, gez kardeşim diye. Ve sizler için buraya geldim. Buraya geldim, dolanıyorum. Ürgüp peri bacaları. Şuradan da ya, çatlağa bak. Nereye çıkıyor acaba? Yukarı mı çıkıyor onlar?
Abi o üstü nereden çıkılıyor?
Bilmiyorum ki.
O tarafta bir ev var mı?
Yok, o taraf bitiyor.
Ha, tamam, teşekkür ederim abi.
Sağ ol. Şuraya aşağıları şuradan. Şuradan. Buradan da çıkıyorlar. Aa, orada keskin rampaymış ya. <clears throat> Buradan nereye çıkıyor? Şuradan geldik. Oralara hep. Şurada şöyle devam ediyor. Şuradan çıkar.